<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim Among Us animasyonları çekeceğim. İki, birinci bölümünü çekmiştim. Ondan çok uzun bir ara geçti. Şimdi ikinci bölümünü çek, çekiyorum. Ee, katil kim? Katil kim midir nedir işte. İkinci bölüm. Açıyorum. Açtım.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Benim de kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın.
İkinci bölüm.
Evet, ikinci bölüm.
Ha ha ha, yer mi Anadolu çocuğu? Sadece bir kişi kaldı şimdi. Bak Sarı, kaşın gözün ayrı oynuyor. Bu saçmalığı kes. Neler çevirdiğini biliyoruz.
İkinci sahtekar sensin. İtiraf et.
Ne?
Neyi?
Hayır ben değilim, yemin ederim. Sen olmalısın. Bunun yapanın turuncu olmadığını biliyoruz. E ben de değilim. Dur bir saniye. Sahtekarın sen olmadığını nereden biliyoruz?
Evet.
Hey bir dakika, siz beni yargılayamazsınız.
Aa, bu sefer çok çok değişik şeyler oldu. Birinci bölümde bu sarıyı suçluyorlardı, evet.
Sen ne dediğini anlayabiliyor musun?
Ah anlamıyorum. Çıkartalım bence bantı.
Ah, hemen bantı çıkaracaksan zaten niye takıyorsun ki? Bilmem, filmlerde görmüştüm. Çok havalı görünüyordu.
Evet, çok havalıydı. Bence tekrar bantlayalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hikayeyi bir de ben anlatayım. Şimdi beni dinleyin. Toplantıdan sonra hastane odasına doğru yol aldım.
Tamam. Hastane odasının yerini biliyorum.
Aa, kırmızı, sen de mi tarayıcıyı kullanacaksın? Evet, bu benim son görevim. Tamam, bekle iki dakika, şimdi bitiyor. Al hadi hayrını gör. Teşekkürler. Bugün düzenlediğim pikniğe gelmediğini fark ettim kırmızı. Saatlerce bekledim.
Piknik mi?
Aa, halı saha maçım vardı dostum, gelemedim.
Ne halı sahası ya?
Nereye çağırsam gelmiyorsun. Hikaye anlatma bana. Ne zaman çağırsam yok işim var, yok maçım var, hep bahane. Ama aslında böyle düşünmem de çok saçma. Peşimden de ayrılmıyorsun. Ama ne düzenlediğim pikniğe, ne akşamları kahveye, ne de doğum günü partime katılmıyorsun. Ne ayaksın oğlum sen?
Ne oluyor lan?
Bozuşacağız bak ona göre ha. Ka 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 kaptan ne yaptın? Ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım. Vallahi bak ben hakikaten bir şey yapmadım. Millet, imposter'ı buldum. Kaptan. Ben yapmadım diyorum ya. Seni onun yaptığını düşündüren şey nedir? Onu iki kişi öldürürken gördüm.
Bir dakika, bu korkunç işi yaparken onu gerçekten iş üstünde gördün mü?
Aslında hayır, teknik olarak görmedim. Ben o sırada tam tarayıcının ortasında duruyordum. Ama oradaki tek kişi oydu. Bence kesinlikle o olmalı yani. Aa, oyuncu ne oldu? Arkadaşların sana destek çıkmadı mı? Kimse benim doğum günüme gelmediğinde benim de kalbim çok kırılmıştı. Bu yüzden beni suçluyorsun değil mi? Ah, kimler kaptana oy vermeyi düşünüyor?
Ben...
Bir dakika, beni şutlamadan önce bir dinleyin. Hepiniz doğum günü davetiyelerimi almıştınız değil mi? Evde beslediğim yılanın postacıyı ısırmasından beri postalar bana gelmiyor. Ulaşmadı mı yoksa?
Ee, hepimize aslında davetiyeler ulaştı ama hiçbirimiz gitmedik.
Oo, anlıyorum.
<laughs>
Aa, imposter o değilmiş.
Ne?
Yazık, üzüldü garibim. Acıdım şimdi bak ya ona da.
Nasıl ya?
İşte böyle anlattığım gibi. Bu hikaye bize hiç yardımcı olmadı. Yardımcı olmuyor çünkü ben imposter değilim. Ben de sahtekar değilim.
Beyler bakın zaman daralıyor ve benim hanginizin imposter olduğu konusunda hala hiçbir fikrim yok.
Pekala. Taş, kağıt, makas oynayalım o zaman. Pekala, hazır mısın? Hazırım. Taş, kağıt, makas. Yes, ben kazandım be. Hayır.
Tebrikler, oyunu sen kazandın. Şimdi Sarı'nın ölümünü izle.
Oo, bu kötü oldu.
Tüh. Kötü oldu cidden adama. Neyse. Bir de böyle bir rap şarkı diye bir şey varmış. Ee, Türkçe rap. Efe abi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Kanala
Bayanlar baylar, muhteşem rap düellosu başlıyor. İlk boksçumuz derin mavisi rengiyle Vicky. Sol
Bir dakika. Ne çıkacağını tahmin edemiyorum. Çünkü bence güzel bir şey çıkar.
köşede herkesin
Konuşmayacağım hiç. Dinleyin.
sevgisini ve beğenisini kazanan Bay Peynir. Sağ köşede ise yeni neslin en sevilen rapçisi Yumurta Kafa. Ve düello başlasın. Oh yeah.
Evet.
Benim adım Peynir, en muhteşeminiz benim.
Okey. Ne?
Kendi şarkım bile var, rapi de çok severim. Bakıyorum kokuyorsun, senin ustan benim. Benim olduğum yerde sen bir hiçsin. Aslında ben yumurtayı çok severim. Alır elime kaşık seni kırar geçerim. Kabuğunu soyarım bir de rezil ederim. Seni tavada pişirir servis ederim. Ah dostum, sen buna rap mi diyorsun?
E ne olacak ki?
Şu mikrofonu bir ver de sana bu işin nasıl yapıldığını göstereyim en iyisi.
Tamam. Tamam.
Hadi başlayalım. Ya. Merhaba, ben Yumurta ve bunun adı rap. Yaparım kafandaki peynirle güzel bir krep. Sözlerim doğaçlama ama kaliteli hep. Arkamda destek veren seyircimi seyret. Yapıyorum bu rapi ve gelip sinirlerine dur. Bu peynirin kafasında beni yemek sorundur. Seyircinin sesini gelip bir Dinlesene oğlum, hepsi bağırıyor. Peynir ekmekli güzel olur.
İlk round sona erdi. İkinci rounda hazır mısınız? Başlıyor. Bu kapışma çok komik çünkü şaka gibisin. Yumurtayı severim ama sen pişmemişsin. Biz eski nesiliz ve de işi biliriz ama sizin gibiler bilinçsiz bir işsiniz. Baka tavuk gibi baka kaldın öyle. Ne oldu bakıyorum gelemedin kendine. Görevler benim işim, impostora söyle. Seni yakalarsam yapıştırırım yere.
Bu adamın yaptığı rapi beğendiniz mi gerçekten? Benim kafam sağlam ve de kabuğumda sert. Senin kafandaki ise zaten olmuş pert. Görevleri bile yapamadan ölü bulunursun. Bıdı bıdı konuşarak oturup durursun. Çık artık oyundan çünkü kök saldın duruyorsun. Görevleri yapamadan odun gibi bakıyorsun. Sen aklından geçenleri gayet iyi biliyorsun. Seni tost yapar yerim, sen de bundan korkuyorsun.
Wow, ortalık karıştı. Son round başlıyor. Benim adım Peynir, bunu herkes bilir. Katil olsan kaç yazar, bana vız gelir. Sana biraz un atılıp karıştırıp yenir. Senin bu yaptığına rap değil kek denir. Biz burada eskiyiz, bizi bilen bilir. Karşımıza çıkanlar ezilip geçilir. Bu kapışma benim zaferimle bitmiştir. Her sözüm doğrudur, kim itiraz edebilir? Ha? İtiraz olan var mı? Oo, bu gerçekten iyiydi. Sanırım itiraz olan yok gibi gözüküyor.
Evet biliyorum tabi senin adın peynir ama için geçmiş burnuma da pis kokuları gelir. Bu uzay gemisinde seni bulmak çok kolay. Kokuyu takip et, hep bir olay. Artık bu gemide de bir yenilik zamanı. Senin gibileri ölür geride kalır kanı. Yalana burada yer yok, tamam mı? Rap'in burada biter yumurta zamanı.
Teşekkürler.
Vay. İyi de üçüncü bölümü de izleyelim mi? Birinci bölüm, ikinci bölüm. Heh, animasyon üç. Among Us Türkçe animasyon. Among Us Türkçe animasyon. Üçüncü bölüm, evet. Hayır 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 hayır, bu değil. Bir dakika. Animatör abi üçüncü bölüm diyelim. Among Us çıkar. Hmm. Heh, animatör abi. Ya bir dakika, ben bulup geleceğim. Buldum galiba. Bu mu?
Bir dakika ya, bu muydu cidden? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Eğer bu videoya en az on like gelirse gelecek haftaya veya gelecek aya veya gelecek yıla e, üçüncü bölümünü atacağım. Görüşmek üzere herkese ve bye bye.